Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Topalak nasıl olur? Topalak e, nasıl e, lezzetli olur? Öncelikle sizlere şöylece göstereyim. Gördüğünüz gibi soğanı e, hafif kavurdum ve içerisine haşlanmış nohut attım ve şimdi kaynamasını bekliyorum. Bu arada değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi içini ben önceden e, topalak yapmıştım. Yalancı köfte diğer adı. Topalağı buzluğa artmıştı ve hamurunu atmıştım arkadaşlar. Şimdi çıkarttım. Çözüldü biraz. Ve biraz şöyle yoğuruyorum. Kendine gelsin diye, buzları erisin diye arkadaşlar. Hazır yemek. Gerçekten lezzetli. Hazır yemek arkadaşlar. Şimdi topalağımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle bir tabağımızı birazcık yağ aldım ve dolaptan çıkarttım. Daha önce yoğurmuş olduğum hamurumuzu birazcık kopartalım. Peki bu hamuru nasıl hazırladım arkadaşlar? İçerisine iki adet yumurta, biraz bulgur, ince düğür, kalın bulgur fark etmiyor arkadaşlar. Pirinç de olabilir. Ve içerisine biraz un, yumurtaları çırptım ve arkadaşlar sizlerle beraber şimdi yoğrulmuş buzdolabından çıkarttığım hazır hamurumu alıp, o zaman büyük yapmıştım arkadaşlar. Elimizi şöyle yağlayalım ve hamurumuzu koparıp atalım arkadaşlar. İsterseniz yuvarlak yapalım arkadaşlar. Sizler nasıl uygun görürseniz, nasıl seviyorsanız böylece arkadaşlar yuvarlayıp atabiliriz. Şöyle koparıp atalım öncelikle. Daha sonra yuvarlama işlemini yaparız hep beraber. Ve şöylece yuvarlayalım arkadaşlar. Yağlamış olduğumuz tabağımızın içerisine zahmetsizce. Bu arada suyumuz da hafif hafif kaynamaya da başladı. Koparıp bu şekilde de atabiliriz. Hiçbir şey fark etmez. Yuvarlamak isteyen arkadaşlar daha küçük de yapabilir.
Evet arkadaşlar, şu şekilde öncelikle hamurumuzu koparıp koparıp alalım. Arkadaşlar evde ne varsa onu katabiliriz. Un, bulgur, kırık pirinç arkadaşlar, düğür, hepsi olabilir, hiç fark etmez. Elimizde ne varsa bir miktarda un. Hemen yuvarlayıp atalım arkadaşlar. Şu şekilde yağımızın içine atalım, yapışmasın. Hafif tabağımızı gördüğünüz gibi yağladık. iki iki de yuvarlayabilirsiniz. Çok kolay, çok basit değerli takipçilerim. Şu şekilde inanır mısınız çok lezzetli oluyor. Üzerine sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz. Nasıl e, damak tadı nasıl uygunsa arkadaşlar. Ben bu şekilde yoğurt dökmeden de çok seviyorum. Sizler tabii ki üzerine sarımsaklı yoğurt döktüğünüz zaman gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Salçasız yaparsanız da en üstüne e, dökebilirsiniz arkadaşlar sosunu. Şu an ben salçalı yapıyorum. Arkadaşlar eskiye ait bir yemek aslında. E, çeşidi e, çoktur. E, sizler e, tabii ki nasıl e, şeklini uygun görürseniz, nasıl arzu ederseniz o şekil yapın. Daha büyük e, şekilde de olur. Daha kibar, küçük, nohut gibi de yapabilirsiniz. Şeklini siz dediğim gibi e, arzuya göre yapabilirsiniz. Bugün hava yağmurlu. Değerli izleyicilerim, ben de bugün kendime bir meşgale aradım. Görüyorsunuz bakın, e, yağladım arkadaşlar. Bozulmasın, yapışmasın birbirine.
Lezzeti e, çok güzel oluyor arkadaşlar. Sanki e, bir değişik mantı şeklinde diyeyim size ama lezzeti gerçekten çok değişik arkadaşlar. Güzel bir tat. Arkadaşlar hava yağmurlu. Yağmurlu havada ben de bugün içeride, bugün pazar. Topalağı da sevdiğim için arkadaşlar buzluktan hamurumu çıkarttım. Hazır yoğrulmuş hamur. Arkadaşlar yuvarladıklarımızı hafif hafif atalım. İçerisine biraz da kuru biber attım ben. Kurutulmuş kuru biber. Şöylece hamurumuzu uzatalım kolaylık olsun diye. Ne yaptık arkadaşlar? Bulgur, pirinç ya da kırık düğür, e, yanına iki üç kaşık un arkadaşlar. Biraz daha fazla un koyabilirsiniz. iki yumurtayı çırptık. Hepsini beraber baharatını atarak arkadaşlar, nane baharat ve iyice bir şekilde yoğurduk. Buzluğumuza attık. Dilediğimiz zaman çıkartıp hamurumuzu öncelikle biraz soğanı kıyıp üzerine salça ve suyunu koyduk arkadaşlar. Kaynamaya bıraktık. Kaynayan suyumuzun içerisine hamurumuzu buzluktan çıkartıp arkadaşlar parça parça şekillere ayırmaya başladık.
Küçük küçük parça parça arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak. Sizler de nohut gibi de yapabilirsiniz dediğim gibi tekrar. Daha büyük de yapabilirsiniz arkadaşlar. İçerisine e, kıyma falan koymadık arkadaşlar. Yalancı köfte. Eskiye ait arkadaşlar topalak. Topalağın biliyoruz çeşitleri var. Onun için arkadaşlar siz nasıl arzu ederseniz içerisine o şekil koyabilirsiniz. Ve bulgur. İçerisinde bulgur iki parça var bende burada. Bulgur ve düğür, biraz da pirinç var arkadaşlar. Miktarını az az bardakla koyabilirsiniz. Arkadaşlar içerisinde nohudumuz da var. Haşlanmış nohut koyduk. Ve topalaklarımızı saldık. Kuru biberimizi de attık arkadaşlar. Hepsini kaynamaya bekletiyoruz. Artık bir yarım saat pişsin arkadaşlar. Topalaklarımız gayet iyi pişsin. Yalancı köftelerimiz.